İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Xiaomi telefonlarında uygulama çekmecesi nasıl açılır onu göstereceğim. Bunun için ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan ana ekran kısmına giriyoruz. Burada ana ekran kısmından istersek klasik ana ekranı seçebiliriz. İstersek de uygulama çekmecesi ile ana ekranı kullanabiliriz. Bu şekilde ana ekranı uygulama çekmecesi olarak kullanabiliriz. Alt tarafta uygulama çekmecesi ile ilgili ayarlar var. İstediğiniz ayarlamaları buradan yapabilirsiniz. Eğer telefonunuz Poco'nun bir modeli ise telefonunuzda uygulama çekmecesi olmayacaktır. Çünkü Poco arayüzünde böyle bir seçenek maalesef yok. Onun dışında Xiaomi ve Redmi modellerinde uygulama çekmecesi mevcuttur. Bu şekilde bu şekilde isterseniz klasik, isterseniz de uygulama çekmecesi ile ana ekranınızı kullanabilirsiniz.